Haydır Allah! Haktır Allah!
Söğüt'te bayram. Söğüt'te o güne kadar görülmemiş bir bayram yaşanmaktadır. Kuzular kesiliyor, kazanlar kaynıyor, etrafa tarifi mümkün olmayan lezzetli yemek kokuları yayılıyordu. Çimenler üstüne yaygılar serilmiş, pilavlar, zerdeler, meyveler, yoğurtlar, ayranlar dağıtılmaktadır. Kızarmış etler fetir emek, ekmeklerine sarılıyor. Dürümler genç yaşlı, çoluk çocuk herkese ikram ediliyordu. Meydan yeri ise tam bir panayır alanı. Kayının kara yağız yiğitleri at yarışları, kılıç müsabakaları ve ok atışları yapıyorlardı. İhtiyarların gözleri nemli, ağızlarından sadece maşallah nidaları dökülüyordu. Yarışmaya katılan herkese mükafatlar veriliyordu. Zira Ertuğrul Bey'in kesin emri vardı. Bugün kimse hüzünlü olmamalı. Ertuğrul Bey'in sevinci sonsuz, yerinde duramıyor. Şenliğin her kesimiyle özel ilgileniyor. Bu büyük kendisinin beyin küçük oğlu Osman'ın doğumu için. Söğüt de dünyanın görmediği bir saltanata temel atacak çocuk için. Herkes Osman'ın doğumuna sevinir, beylerinin neşesine katılırken Ertuğrul Bey'in hafızası aylar öncesine çoktan kaymıştı. Henüz oğlunun doğumuna aylar vardı. Bir gece rüyasında aş ocağındaki büyük tencerenin suyunun kaynamaya başladığını gördü. Su kaynadıkça çoğalıyor, dört bir yanı dolduruyor ama hiç eksilmiyordu. Nihayet bir deniz haline gelerek yeryüzünü kapladı. Ertuğrul Gazi uyandığında hayırdır inşallah diyerek bir müddet düşündü. Zaman zaman Selçuklu Sultanını ziyarete gittiğinde hükümdarın katibi Abdülaziz Müstevfi ile uzun uzun görüşür, sohbetler ederdi. Rüyasını hiç kimseye açmadan bu alim zata anlatmaya karar verdi. Nitekim ilk görüşmelerinde bir türlü tesirinden kurtulamadığı rüyasını aynen nakletti. Abdülaziz Müstevfi bir müddet düşündükten sonra bu asil yüzlü, heybetli, vakar sahibi dostuna sevgiyle baktı. Onu candan kucakladı ve "Müjde ey Ertuğrul, bir erkek çocuğun olacak ve onun soyundan gelenler yeryüzüne hükmedecekler.
Ertuğrul Gazi'nin bu büyük alimi ve sözlerini hatırlamasıyla bir kez daha yüzü aydınlandı. Kazanda pişen yemeklere baktı. Sanki Söğüt halkı değil, dünya oradan doyuyordu. Sonra meydan yerine takıldı. Allah Allah! Yiğitlerinin önünde Osmanlı görür gibi oldu. Yalnız at oynadıkları yerler neresiydi ki? Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.